Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salam dağıtacağız. Açıyorum şimdi. Açtım. Şimdi gidiyorum. Arkaya çevir. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ah, geliyor geliyor, bir tane geliyor. Gel pis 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 pis. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Al. Attım arkadaşlar. Yiyor. Kedi beslemeyi severim. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Kedi. Dur sana bir tane daha vereyim. Dur anne. Al kediyi. Evet arkadaşlar. Ha, bu sefer götürüyor. Pis, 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Sen bu kediye verecek değilim ya. Kedi. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Tamam istiyorsun tamam. Evet. Yok. Gel gel, bir tane daha geldi. Gel gel gel. Güzel çekim yapamıyor olabilirim arkadaşlar. Kabul edin. Al al. Bekle. Arkadaşlar şu kedi korkuyor ya. İlerideki kedi. Bak. Yakındaki kedi yiyor da bak ilerideki kedi korkuyor. Yemiyor. Yere bir tane koyacağım. Gelsin yesin.
Allah. Şuna girdi lan. Gel. Pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Arkadaşlar bir tane daha geldi. Pis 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 pis. Gel, ah, alayım. Gel. Gel. Pis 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 pis. Gel. Al. Al. Arkadaşlar evet geldi. Yiyor. Götürme. Burada ye. Çekim yapıyorum. Heh. Ye. Ha bir tane daha geliyor. Pis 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 pis. Gel. Gel gel gel. Meow. Meow. Gel. Meow. Al ye. Bak orada var. Meow. Meow. Sarılma. Alın. Al. Kediye vurma lan. Heh. Şu beyaz kedi şuradakine vurdu. Ye lan arkanda. Heh, ye. İn. Son bir tane kaldı. İn. Tamam, sonuncuyu da sana size vereceğim. Alan kazanır. Dur. Hadi. Burada bir şey yok onun içinde. Aa şey ya. Kokluyor. Hadi. Gel gel. Miu. Miu. Miu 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 miu. Sizinle çekim yapabilmek için. Bak ayağıma geliyor. Dur sana vereceğim. Al al. Pis, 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 al. Sen daha yeni mi katılıyorsun lan? Al. Şu daha yeni katılıyor. Gel. Pis, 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 pis. Ah. Alın. Yiyin. Şuraya saklandı. Şurada. O da yemiyor ya. Oğlum, o beyaza bırakmayın. Bak şurada bir tane daha var. Sosis var. Bak. Şuraya oğlum al. Allah beyaz. Bak tam sosis sana. Salam salam. Ye. Merhaba.
Güzel mi? Abone olun de. Like atsınlar mı? Tamam. Sana soru. Kaçma. Peki zili açarlar mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bye. Tabii ki toplayacağım. Allah. Aa, korktum.
Bip.
Alıyoruz çöpleri. Çöp kutusuna atıyoruz. Bye bye.